Merhaba arkadaşlar, ben Ersin Bayram. Ersin ile Doğada Geziyorum kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, en son yaptığım videoda demiştim ki gün geçmiyor ki ülkemize meteor göktaşı düşmesin. Daha henüz bir gün geçmeden hatırlıyorsunuz, Karbonado göktaşı ile ilgili video yapmıştım. Orada söylemiştim. Daha bir gün geçmeden göktaşı ülkemize hatta düştü. E, bu işte Trabzon'a mı düştü artık, e, Bayburt'a mı düştü, e, işte Erzurum'a mı düştü? Çeşitli yerlerden bu göründü. Çok büyük bir e, ışık hüzmesiydi. E, nereye düştüğü henüz belli değil e, arkadaşlar. Bugün e, buna değineceğiz ve e, dünyanın çeşitli yerlerinde e, işte bulunan e, meteorlara, işte göktaşlarına falan değineceğiz arkadaşlar. E, ama öncelikle e, şunu belirtmek istiyorum. E, çevrenizde işte arazide gezerken yani göktaşlarına hemen hemen her yerde rastlamak mümkün. E, dünyanın çeşitli yerlerinde örnekleri var. Adam evinin çatısında bile göktaşı buldu arkadaşlar. Sokakta gezerken sokakta da rastlamak mümkün. E, binde bir, on binde bir ihtimal e, bu tür şeyler bazı yerlerde oluyor. E, deniz kenarlarında da bulabilirsiniz. İşte daha, daha önce denize düşüp denizin dalgasıyla, e, dip dalgasıyla dışarıya çıkan göktaşları dahil. E, arazide, e, özellikle açık arazide bulma olanağı çok daha fazla. E, bunlarla ilgili e, şöyle bir e, anekdot e, bilgi vereyim size arkadaşlar. E, yani yanınızda mıknatıs bulundurun. Mıknatıs özellikle şart. Çünkü mıknatıs testi yapmak gerekiyor arkadaşlar. İşte bu da böyle e, bir tane dünyanın herhangi bir yerinde artık e, çok devasa bir şey. Özellikle hani dediğim gibi mıknatıs bulundurmak gerekiyor. E, bulduğunuz taşa mıknatıs testi yapmak gerekiyor. Bir de dedektörle e, artık aranıyor yani. Ben belgesellerde özellikle izliyorum. Belgesellerde adamlar e, çok iyi bir şekilde, hızlı bir şekilde şüpheli taşa ulaşıyorlar arkadaşlar. Özellikle bunu Avustralya'da, e, Avustralyalı e, göktaşı sevdalıları e, çok fazla yapıyor arkadaşlar. Özellikle yani nasıl söyleyeyim, e, bir tırmık, yani e, tırmık şeklinde, işte traktörün arkasına bağlanan tırmık gibi adamlar büyük, e, çok büyük dedektörler yapmışlar. Onlarla arıyorlar yani. İşte bu da e, dünyanın en büyüğü arkadaşlar. E, uzunluğu iki nokta yedi santim, E, ağırlığı da arkadaşlar altmış ton ağırlığında. Dünyanın en büyüğü arkadaşlar bu. Bilginiz olsun. Bu e, Afrika'da bulunmuş. E, Afrika, Namibya. Namibya ülkesinde. İşte bu da en sonunda e, en son bulunan e, Çorum'da bulunmuş arkadaşlar. Yani kiminin deyimine göre işte tarlasında taş e, temizliyormuş. Taş temizliği yapıyormuş. İşte kimine göre işte nohut toplarken falan artık çeşitli rivayetler var. Yani bulmuş adam, sonuçta bulmuş. Ama bu e, baktığınızda herhangi bir e, kayaya benziyor. E, köylü yani e, gözünden kaçmamış. E, üzerinde yanık füzyonları mevcut. E, atmosfere girerken e, işte taşlarda yanık oluyor arkadaşlar. Yani bu herhangi bir taşa benzemesine rağmen gözünden kaçmamış. Ben e, kendisini kutluyorum. E, bayağı bir e, teklif yaptılar buna. seksen bin dolar mı diyeyim, seksen milyon dolar mı diyeyim? E, seksen bin dolar da yanılmıyorsam teklif edilmiş. E, köylü kabul etmemiş arkadaşlar. E, sizler de bulduğunuz zaman e, böyle bir taş, şüpheli bir taş, e, sakın es geçmeyin arkadaşlar. Analiz gerekiyor. Analiz şart. E, sertifikasını da alın. Zaten e, bunları yaptığınız yaptıktan sonra yani e, satmamanız, buna müşteri bulmamanız mümkün değil. E, dünyadaki e, dünyanın her yerinde taş koleksiyonerleri var. E, bunlara acayip paralar verip alıyorlar yani ki yeter ki koleksiyonlarında sergilesinler. E, bilgiler bu yönde arkadaşlar. İşte göktaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu da e, Amerika Arizona eyaletinde e, göktaşı çarpmasının e, nelere e, yol açtığını, nasıl sonuçlandığını gösteren e, en güzel örneklerden bir tanesi arkadaşlar. Bu e, göktaşı krateri bin sekiz yüz doksan sekiz yılında keşfedilmiş arkadaşlar. E, bin dokuz yüz altmış yılında da e, bilim kurulu kararıyla göktaşı çarpması sonucu olduğuna karar verilmiş. E, bu şekilde arkadaşlar. E, bu çukurun yaşı iki bin dört yüz yıllık. E, derinliği yüz seksen metre, çapı bin iki yüz metre. Çapı bin iki yüz metre arkadaşlar. Böyle bilginiz olsun. Arkadaşlar göktaşları e, içeriğinden bahsetmek istiyorum. Özellikle e, yani genellikle e, büyük oranda yüzde seksen oranında demir bulundurmakta. E, onun yanı sıra nikel, onun yanı sıra kobalt e, bulundurmakta arkadaşlar. E, analizler sonucunda e, bu tür şeyleri e, bilim kurulu, bilim adamları e, bunları saptamış yani. Bilginiz olsun. Bir de e, silikat maddesi. Evet. Bu da arkadaşlar Arizona e, kraterinin bir başka yerden görüntüsü.
Arkadaşlar bu da e, Çin'de bulunmuş. Çin'de e, bin sekiz yüz doksan sekiz yılında e, bulunuyor arkadaşlar. Bilim adamlarının e, yine kararına göre, e, öngörüsüne göre e, altmış beş milyon yıl önce dünyaya çarpan o devasa e, on kilometre çapında taşın e, bir parçası olduğu e, kabul görmüş. E, bu göktaşı bilindiği gibi e, on kilometre e, çapında olduğu söylenen göktaşı dünya üzerindeki canlıların e, yüzde yetmiş beşini yok etmiş arkadaşlar. Dinozorlar dahil. E, yani taşın büyüklüğünü, işte o da bir parçası yani on kilometre çapında olan e, meteorun sadece bir parçası. Ağırlığı yirmi sekiz ton arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi arkadaşlar başta da dediğim gibi e, yani bu e, göktaşlarını arazide e, bulabilirsiniz. Yani e, hayal peşinde koşmaktansa, elmas bulmak gibi bir e, hayalperestlik yapmaktansa e, elinize bir dedektör alın. Ne bileyim, cebinizde mıknatıs bulundurun. İşte çoğumuz taş sevdalısıyız zaten. Gezerken e, çeşitli şekillerde dediğim gibi göktaşlarını bulabilirsiniz. İşte mıknatıs en güzel örneği arkadaşlar. Yani e, arazide ne bileyim şansınız varsa ki e, yani bulmak yüzde beş on var yani şansınız. Onu ben söyleyeyim size. E, şöyle elmas peşinde olmayan şeylerin peşinde de koşmayın. E, zaten bulan da yok. Türkiye'de de yok. Ben e, üstüne basa basa defalarca bunu söyledim. E, damarların yüzde doksanı, elmas damarlarının yüzde doksanı Afrika'da arkadaşlar. Türkiye'de onun için yok. E, hayal peşinde koşmaya da gerek yok. Ben e, elimde şey yok. Benim e, göktaşı yok. Keşke olsaydı da gösterseydim. Ki bunun için de e, zaten sertifika almadan ben kimseyi de kandıramam. E, yani olay bu şekilde arkadaşlar. Bana, benim karakterime yakışmaz. E, hiç öyle kimseyi kandırma peşinde hiçbir zaman olmadım. Arkadaşlar e, videoma son verirken kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler arkadaşlar. Bizler birer aileyiz.